Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar diyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Selamünaleyküm diyerekten tarifimize geçelim arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz tuzlu kurabiye, çörek otlu, susamlı harika bir kurabiye tarifi veriyorum sizlere. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sizler de yapın bu muhteşem, şöyle lezzetli, şöyle dağılan bir mis gibi bir kurabiye arkadaşlar. Hemen tarife geçiyorum sizi bekletmeden. Evet, çörek otlu kurabiyelerimiz için çörek otlu tuzlu kurabiyelerimizin malzemeleri: bir tane yumurta sarısı, hemen ayırdım, beyazını içine koyacağız. Sarısını üzerine, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kabartma tozumuz var. Burada da 125 gram tereyağım var. Margarin de kullanabilirsiniz. Şöyle yaparak da anlatabilelim. Hemen içine koyduk. Yumurtamızın üzerini hemen kapatıyoruz. Kurumaması gerekiyor. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir yumurtanın akı, o da yarım bardak geldi. Burada da çörek otu, ister bir yemek kaşığı, isterseniz benim gibi şu bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığına yakın oldu, evet. Şimdi şöyle biraz karıştıralım. Bir tatlı kaşığı da koyabilirsiniz. Bir yemek kaşığından fazla da koyabilirsiniz. Benimki bir yemek kaşığı oldu. Şöyle çok güzel, kıyır, harika bir tuzlu kurabiyelerimiz oluyor. En önemlisi de bayatlamıyor arkadaşlar. Böyle kavanozunuza koyun. İstediğiniz zaman çayın yanına yiyebilirsiniz. Yumurtamız çok büyük, küçük olabilir. Hemen onu söyleyeyim. Oda sıcaklığında olması gerekiyor. Unda fark edebiliyor arkadaşlar. Ve yağımız, margarin de kullanabilirsiniz, tereyağı da kullanabilirsiniz. Benim burada 2,5 bardak unum var. Şöyle birazını ayıracağım. Diğerini karıştırmak istiyorum. Yağımız çok önemli. Yumurtamız oda ısısında olması gerekiyor. Ben yağı hemen şöyle peteğin üzerine koydum. Güzelce ısındı. Oda sıcaklığına geldi. Şöyle güzelce karıştıralım.
Unumuzu kullandık hepsini. Şöyle güzelce yoğuruyoruz. Bu hamurumuzun olması gereken kıvam budur. Şöyle göstereyim yakından. Bakın, buna sakın un koymayın arkadaşlar. Hani yağlı diye olması gereken yağlı bir hamur zaten. Yoksa kıyır kıyır olmaz, hıyır hıyır olmaz. Şöyle güzelce tamamdır. Şimdi küçük küçük alıyoruz. Tepsimize diziyoruz. Şu şekilde küçük küçük alıyoruz. Şöyle elimizin içinde yuvarlıyoruz. Veya çok uğraşmamak istiyorsanız şöyle iki taneyi de alabilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde yapacak olan arkadaşlarımız şu parmağıyla idare edecek burada. Şöyle. Yoksa yapışır birbiriyle. Şunu böyle indirirseniz işaret parmağınızı asla yapışmıyor. Tekniği bu. Bu şekilde çok çabuk hemen doldurup tepsimize koyarız. Daha küçük, daha büyük tamamen size bağlı arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı, çok kolay, çok çabuk yapılan, hemen pişiyor. Hiç uğraşısı yok. En güzeli de kavanozda bayatlamadan kalıyor. O çok hoşuma gidiyor. Böyle sırayla yapıyoruz.
Evet, kurabiyelerimiz çıktı. Kurabiyelerimiz çok güzel olmuş. Çörek otlu, susamlı, kıyır, ağızda dağılan kurabiyelerimiz hepsi harika, birbirinden çok güzel olmuş. Şöyle bakalım. Bakın nasıl kıyır, ne kadar güzel bir kurabiye olmuş. Şöyle maşallah diyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İkramlık, tuzlu, çörek otlu, susamlı kurabiyelerden sizler de yapın. Ağızda dağılıyor. Çok da lezzetli. Kavanozunuzda koyarsınız dediğim gibi. Kesinlikle bir hafta dayanıyor arkadaşlar. Bir haftadan sonra biraz bayatlamaya başlıyor. Ben çünkü o şekilde yapıyorum ve çok rahat kullanabiliyorum arkadaşlar. Bugünkü tarifimize yeni gelen arkadaşımız varsa kanalımızı gören tüm zil kısmını açarsanız sayfanıza gelir. Bütün tariflerimi istediğiniz gibi yaparsınız arkadaşlar. Bana da yorumlarınızı belirtin. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasıl yapıyorsunuz? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Sizin kurabiyeleriniz nasıl oldu? Yorumlarda konuşalım, buluşalım arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz tuzlu kurabiyeydi. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.